Bir tweet attı Deniz Akkaya ve bir anne evladını bu şekilde deşifre etti. Bir psikolog olarak bunu nasıl değerlendiriyorsun Ege?
Şimdi aslında bir klinisyen olarak özellikle sizin de söylediğiniz gibi bunu tek taraflı değerlendirmemek gerekir her zaman için. Biz şunu söyleriz, madalyonun iki yüzü vardır ve bu iki yüze de bakmak gerekir. Sadece bunu o kız çocuğu tarafından değil de aynı zamanda bir ergenle tek başına yaşamak, onu tek başına yetiştirmek zorunda kalan anne tarafından da bakmak gerekir. Yani bu durumu Deniz Akkaya özelinde değil de aslında bu duruma maruz kalabilecek bütün yetişkinler ve bütün ergenler genelinde değerlendirmek aslında daha işlevsel ve daha anlaşılır bir yere bizlere götürür her zaman.
Bugün e, önceliğimiz siyasetin dışında, siyasetle konuşacağız ama bir aile dramıyla e, karşı karşıyayız arkadaşlar. Dün gece Türkiye'nin bilinen bir ismi Deniz Akkaya bir paylaşım yaptı sosyal medya hesabından. Tabii biz e, Deniz Akkaya'nın özel hayatını ben şahsen çok bilen bir insan değilim. Yani kızı mı vardı, kocasıyla boşanmış mı, kocası velayet davası için çok uğramış, uğraşmış, Deniz Akkaya velayeti almak için çırpınmış vesaire, kocasıyla ilgili söylemleri falan, ben bunların hiçbirine hakim değildim ta ki dün akşama kadar. Deniz Akkaya bir tweet attı arkadaşlar. Ve öyle bir tweet attı ki herkesi şoke eden bir tweet. Aile içerisinde kalması gereken bir şeyi, anne ile kız arasında yaşanan bir olayı Deniz Akkaya sosyal medyaya taşıdı ve tabii ki taşır taşımaz da kıyamet koptu. Şimdi biz bu konuyu çok detaylı bir şekilde konuşacağız. Psikolojik, e, psikolog e, Ege e, Hanım da bizimle birlikte, e, Ege Ebrar Önür, o da bu e, dramı bize yorumlayacak, bir annenin nasıl davranması gerektiğini, aslında hepimize örnek olacak bir takım açıklamalar yapacak. Ama önce Deniz Akkaya'nın o dün gece attığı bir tweet'i beraber okuyalım. Belki haberiniz olmamıştır. Bir onu hatırlatalım. Sonra bir karakolluk vesaire oluyorlar, bir sürü şey oluyor. Deniz Akkaya yeni yeni açıklamalar yapıyor. Deniz Akkaya'ya çığ gibi tepkiler var. Onları da ekrana getireceğim. Sizin de tepkinizi gerçekten merak ediyorum. Bu konuda nasıl bir e, tavır sergileyeceksiniz, nasıl yorum yapacaksınız, kime hak vereceksiniz?
Bek- merakla bekleyeceğim. Evet, önce şimdi Deniz Akkaya'nın o tweetini getirelim. Çok tepki çeken tweetini getirelim Mustafa. Şimdi diyor ki bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde, doksan yedi senesinde başlayan kariyerin ve çok mutlu bir hayatın akabinde son derece yanlış bir baba seçimiyle hamile kaldım ve hayatım resmen kabusa döndü. Bir ruh hastasıyla verdiğim velayet savaşı bir ömür sürdü. Az önce on altı senedir resmen tek başıma baktığım kızımın benden ısrarla sakladığı telefonunu ele geçirdim. Benden habersiz yurt dışı planları ve fazlasını bulmam neticesinde telefona el koydum. Fiziken bana saldırması yetmediği gibi beni bir buçuk saat balkona kilitledi. Komşularım ve güvenliğin ricaları karşılıksız kalınca üç kez yüz on ikiyi aramam neticesinde kurtarıldım. Polislere karşı çıkan, sonra birden hızını alamayıp bana itibar suikastı yapan bu ruh haline ergenliğin arkasına saklanmasına izin vermeyeceğim. Biz nerede hata yaptık biliyor musunuz? Kontrolsüzce severek. Anne olmak bu değil ve olmamalı. Allah tüm annelere sabır versin diyor Deniz Akkaya. Şimdi Deniz Akkaya'nın atmış olduğu bu tweet sonrasında annelerin yazdıklarına bir bakalım. Yani tepkilere bir bakalım. Ondan sonra da psikolog Ege Hanım'la bu konuyu konuşalım. Getir bakalım Mustafa. Müberra Köroğlu, Deniz Hanım, kızınızın davranışı kabul edilebilir bir şey değil. Ancak bu bir sonuç ve bunun bir nedeni var. Lütfen altında yatan nedeni bulmak için profesyonel destek alın. Öfkeniz geçmeden buraya yazmayın lütfen. Karma diye bir şey var. üç yaşındaki bir çocuk orta parmak yaptığında yetiştirme tarzı demiştiniz. Benim kızım var, çok iyi yetiştirdim demiştiniz. Demek ki büyük konuşulmayacak. Kimse çocuğu kötü olsun istemez. Allah yardımcınız olsun. Kız on altı yaşında, senden kurtulmasına iki sene daha var diye taga açalım. Dayan Ayşe diye Ayşe'ye destek çıkmışlar. Siz bu kadar özelinizi burada paylaşırsanız insanlar da istediği yorumu yapar. Çok rahatsınız da yoruma kapatırsınız. Geçmiş olsun. Keşke hiç bilmesek de yorum yapmak zorunda kalmasak. Çarşaf çarşaf hayatın her platformunda anlatan bir kadın bir de bize geri zekalı diyor. Şaka gibi yahu diyor. Evet, Deniz Akkaya bütün bu yorumlara bir de hakaretler yağdırdı ve sonra videolu bir takım çekimler yaptı. Sonra haberleştirildi diye bu yapmış olduğu davranış haberleştirildi diye çıldırdı, küfürler savurdu, hakaretler etti medya mensuplarına, benim özelime. Yahu sen özelini zaten <laughs> sosyal medyada çarşaf çarşaf yazmışsın ve bu bir haber. Haber değeri olan bir şeye haber yapmayan gazeteciye gazeteci denilmez. Senin de böyle bir hakarete hakkın yok diyoruz. Gelelim Deniz Akkaya'ya. Şimdi bir tweet attı Deniz Akkaya ve bir anne evladını bu şekilde deşifre etti.
Bir psikolog olarak bunu öncelikle bir soralım. Başka sorularım da olacak. Bunu nasıl değerlendiriyorsun Ege?
Şimdi aslında bir klinisyen olarak özellikle sizin de söylediğiniz gibi bunu tek taraflı değerlendirmemek gerekir her zaman için. Biz şunu söyleriz, madalyonun iki yüzü vardır ve bu iki yüze de bakmak gerekir. Ee, sadece bunu e, o kız çocuğu tarafından değil de aynı zamanda e, bir ergenle e, tek başına yaşamak, onu tek başına yetiştirmek zorunda kalan anne tarafından da bakmak gerekir. Yani bu durumu e, Deniz Akkaya özelinde değil de aslında bu duruma maruz kalabilecek bütün yetişkinler ve bütün ergenler genelinde değerlendirmek aslında daha e, işlevsel ve daha anlaşılır bir yere bizlere götürür her zaman.
Deniz Akkaya ne yapmalıydı?
Böyle bir durumda aslında atılan tweetlerin haklılık payı vardır. Öncelikle sakin kalmayı başarabilmek e, çok büyük bir meziyettir. Ondan sonrasında e, zaten bu durumun e, kendi içlerinde profesyonellerden destek alınarak e, çözümlenebiliyor olması e, elbette ki herkesi daha koruyan bir yere götürecektir. E, sosyal medyaya e, bu durumun lanse etmesi e, Deniz Akkaya'nın ifadelerinde şöyle bir e, şey sebebiyle ortaya çıkmış. Hukuki sonuçları olabileceği yönünde.
Hı hı.
E, hukuki sonuçları olabileceği için sosyal medyaya böyle bir şeyin taşınmasının aslında kendince uygun olduğunu ifade etmiş. Lakin e, bu açıdan belki evet bir koruyuculuğu, bir uygunluğu olsa dahi psikolojik açıdan biz değerlendirdiğimizde ne yazık ki bunun hem Deniz Akkaya için e, hem de onun kızı için, Ayşe için çok da aslında uygun bir şey olmadığını söylemek net bir şekilde mümkündür. Kendisi de olumsuz tepkiler almıştır bu e, yapılan eylem neticesinde ve eminim ki kendisi de zaten bunlardan çok fazla etkilenmiştir. Zaten olayın kendisi son derece yıkıcı etkileri olan bir şeyken üstüne bir de dışarıdan insanların bu duruma dahil olması hem kendisi için hem kızı için oldukça tabii zor zamanlar geçirmelerine sebebiyet verecek, e, uzun bir aslında süreci beraberinde getirecek bir şey haline dönüşmüştür.
Peki e, yani Deniz Akkaya bu paylaşımı yapmasaydı böyle bir tepki almayacaktı.
Hı hı.
Yani bu aile içerisinde kalabilecek bir olay olacaktı. Komşuların bileceği bir olay olacaktı. Şimdi e, Deniz Akkaya burada öfkeyle mi kalkmış ve şöyle diyor, ergenliğine müsaade etmeyeceğim vesaire. Yani o da ipleri koparmış yani.
Hı hı. Ya aslında bu söylemlerde kendisinin ne kadar zorlandığını e, görebiliyoruz. Tabii yine de e, içinde yaşantıladığı şeyin ne olduğunu onunla konuşmadan, kendisi bunu net bir şekilde bizlere söyleyip ifade etmeden bizim bilme ve bunun hakkında yorum yapma şansımız yoktur. Şimdi Deniz Akkaya e, ünlü bir sima oldu.
Evet.
Paylaşılmasa dahi onlar tarafından, onları tanıyan bir başkaları tarafından da bu durum sosyal medyaya taşınabilirdi, haber olabilirdi. Eee, yani bunu önleyebilmek aslında, eee, kamera önünde olan kişiler adına zaten çok zorlayıcıdır. Ancak bir annenin anne sıfatıyla bunu yapıyor olması tabii ki çok daha farklı etkiler uyandırır. Yani üçüncü bir kişinin bunu konuşmasıyla annenin bunu ifade ediyor olması bambaşka sonuçlar doğurur.
Peki e, yani Deniz Akkaya'ya yapılan yorumlar, e, özellikle kadınların yaptığı yorumlar haklı mı haksız mı?
Eee, bunu söylemek çok güçtür. Çünkü, eee, bir taraftan Deniz Akkaya'ya gelen destek tweetleri de aynı zamanda destek mesajları da vardı. Eee, bir kesim hak verirken bir kesim bunun çok yanlış olduğunu ifade ediyordu. Eee, genellikle, eee, orada gördüğüm benim şöyle bir şeydi. Buna benzer bir olayı yaşantılayanlar hak veriyor. Eee, bunun kıyısından köşesinden henüz geçmemiş, eee, ne olduğunu tam olarak idrak edemeyen, eee, ya da hiç başına böyle bir şey gelmemiş kişiler, eee, bunun uygun olmadığını söylüyor. Yani teoriyle pratik her zaman aslında aynı olam- olamayabiliyor. Bunu, eee, unutmamak gerekiyor. Bu noktada tabii haklı haksız demek çok uygun olmuyor ne yazık ki.
Şimdi iki görüş var. Ee, yani mesela Deniz Hanım'ın bu durumu hukuki sonuçlar ne olacak onu bilmiyoruz henüz. Yani karakolluk da oldular.
Hı hı.
Ee, yani bu devam edince, bu devam ederse bu durum anne ile kız arasında. Şimdi kız e, yurt dışı planları yapıyor ve e, bugün yansıyan haberlere göre de babası bunu İngiltere'den başka bir ülkede okutmak istiyormuş. Yani velayeti babada değil ama babanın yanına gitmek istiyor. E, yani bu sürdürülürse anne ile kız arasında e, mesela çocuk esirgeme kurumu buna el atabilir mi? Bir, bir başka görüş, şimdi yazan arkadaşlar diyor. E, mesela Nur diyor ki Deniz Akkaya haklı bir kadın olarak, ama bir başkası da diyor ki Deniz Akkaya'nın Bakırköy'e yatması gerekli diyor.
Şimdi bunun hukuki, e, boyutlarını değerlendirebilecek kişiler tabii ki, e, avukatlar, hakimler, savcılar. Yani o alanda tahsili olan kişilerdir. E, lakin, e, burada şöyle bir durum var bizim, yani biz klinisyenlerin söyleyebileceği. E, ebeveynle çocuk arasında bir çatışma mevcut. Görünürde olan budur. E, babayla olan ilişkisini tam olarak bilemiyoruz. Bilemediğimiz için o kanalda yorum yapmamız aslında çok da mümkün olmuyor.
Hı hı.
Aslında anneyle olan ilişkisini de tam olarak bilemiyoruz.
E, biz sadece şu an görünen bu tablo üzerinden bir takım şeyleri yorumlamaya çalışıyoruz ve bunları tabii konuşuyor olmak aslında çok tehlikeli ve riskli bir yere bizi götürüyor. Çünkü bilmediğimiz bir şey üzerinden sadece spekülasyon yapıyor oluyoruz. Evet, biz Deniz Akkaya'nın açıklamalarını dinledik. Uzun uzun kendini anlattığı bir takım videolar da paylaştı bizlerle. E, lakin kızını hiç dinlemedik. Aynı zamanda bahsi geçen eski eşini hiç dinlemedik. E, bu yüzden tabii ne söylesek biraz havada kalan bir şeyi veriyor bu.
Hı hı. Ee, şimdi mesela eşiyle ilgili biz hiçbir şey bilmiyorduk. Sen biliyor muydun?
Hı hı. Benim de bir bilgim yoktu düne kadar.
Ama, ama şimdi biliyoruz. Yani eşiyle ilgili çok ağır ifadeleri var. Ee, işte yani tam bir psikopatla evli olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Bu onun özeli, yıllar önce boşandığı bir eşinden bu şekilde bahsetmesi ve çocuğunu da e, onun kategorisine sokması. Yani aslında şu anda Deniz Akkaya'nın şu anda tam olarak yaptığı bu. Yani o da babası gibi çıktı gibi e, yorumlamak mümkün. Şimdi e, mesela Deniz Akkaya'nın on altı yaşındaki kızının telefonunu ele geçirmeye çalışması, onu irdelemeye çalışması ya da elinden almaya çalışması doğru mu? Aileler bu konuda ne yapmalı?
Aslında çok doğru olan bir şey değildir. Çünkü bahsi geçen kişi on beş yaşından, e, büyük, on sekiz yaşından küçük olan, e, biridir. Yani bu aslında artık ebeveynin korumasından çıkıp devlet korumasına girmiş demektir. En azından, e, T C K kapsamında bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, bu doğrultuda tabii ki çocuğun birey olduğunu unutmamak, onun sınırlarına saygı duymak, saygı göstermek gerekir. E, eğer onun bir sınırlarını ihlal edersek, e, bu noktada çocuğun bize olabildiğince açık olmasını, her şeyi bizimle, bizimle konuşuyor olmasını, yalan söylememesini çocuktan bekleyemeyiz. E, her ne kadar biz çocuklara sınır koymamız gerektiğini, kendilerine sınırlarını öğretmemiz gerektiğini her zaman konuşuyorsak, ebeveynlerin de aynı şekilde bu sınıra, e, bir aslında, e, saygı duyuyor olmaları gereklidir.
Hı hı.
Tabii ki bu çocukları tamamen, e, kendi hallerine bırakalım, ne isterlerse onları yapsınlar demek elbette ki değildir. Yani bu sınır koyarken de bunun bir kontrolünün olması, e, çocuğa saygı duyarken ne yaptığını biliyor olmak, e, neyin içinde olduğunu fark edebiliyor olmak da çok önemli olan şeylerden biridir.